Of of, ben bu salça işini nasıl halledeceğim acaba? Şimdi makineye çektirmeye gitsem dünyanın parasını isterler. Bendeki bütün parayı ben domatese yatırdım. Nasıl halledeceğimi düşünüyorum, düşünüyorum, bir türlü içinden çıkamıyorum. Komşu Hatice'ye mi sorsam? Bir de ona sorup geleyim, o ne yaptı acaba? Hatice, ne oldu? Kooperatife salça makinesi gelecekti. Bir haber var mı?
Kooperatiften bugün geleceğini söylemişlerdi. Gidip bakalım.
Biz de kullanabilecek miyiz makineyi?
Telaşlanma Şenay kardeşim. Biz senin yanındayız. Tabii ki bu makine hepimizin. Emekçi kadınlarımızın işlerini kolaylaştırmak için elimizden ne geliyorsa yapacağız.
Gerçekten mi? Allah razı olsun.
Halka dokunan belediyecilik. Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.